Ki şimdi hemen soruyorum. Baba olmak bence sana bu hayatta kariyerin dışında en çok yakışan şey oldu.
Sağ ol.
Onlar ne? Onlar ne? İzlemeye doyamıyorum onları.
Ya sağ ol, sağ ol. Ben de öyle vallahi.
İkisi de şahsına münhasır.
Bir de büyüyorlar.
Dalyan gibi birini zaten yiyeceğim kuytu köşelerde ama dokundurtmuyorlar artık kocamanlar.
Bizim tek kavgamız bu biliyorsun şeyle, Çağla'yla mesela.
Dokundurtmuyorlar değil mi? Ya.
Evet, çocukları. Ya özlüyoruz ikimiz de.
Ben de kalsın, ben de kalsın.
<laughs> Doyamıyoruz yani. Do- hakikaten yani tartışmamız başka başka sebebi yok yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çağla da çok çok iyi organizasyonlar yapıyor Çağla. Seni gaza getirmek gibi olmasın.
Yapıyor canım o, o deli gibi organi. Ben bazen ona danışıyorum zaten.
Evet. Ben böyle çok yakın bir arkadaşı, benim de arkadaşım. Nerede diyorum seninki? Çağla aldı hepsini götürdü diyor. Yok artık diyorum.
Öyle biz ama öyle dolaşıyoruz. Mesela ben de çocukları topluyorum e, mesela gidiyoruz bir yere.
Helal olsun.
Böyle sekiz on tane e, şey oğlan
Yani siz şimdi şöyle düşünün, hani Emre Altuğ, Çağla Şıkel ama çocukların bütün arkadaşlarını bütün aileler ikisine bırakıyor.
geçmiş olsun.
Biliyorum yani ikisi de hafta sonları sekiz çocukla falan geziyorlar. Ördek sürüsü gibi.
Öyle öyle oluyor ama biz çok hoşlanıyoruz yani. İşimiz gücümüz e, izin verdiği sürece onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar çünkü arkadaşlarına yönelmeye başladılar.
Tabii.
Benim onlarla görüşmem için arkadaşlarını da <laughs> beraber olması gerekiyor.
Çok akıllıca bir iş bu.
<laughs> Başka yolu yok yani. E, çok şey, evet, evet.
Yok ya, ikiniz de çok eğlenceli anne babalarsınız. O yüzden
Bir de yani tabii onun için de sağlıklı yaşama meselesi bizim için çok önemli.
evet.
Spor onlara, yani ben ikisine de hadi spor yapın, hadi spor yapın demiyoruz mesela ama biz yaptığımız için onlar da yapıyorlar. Ve o, küçüklüklerinden beri yaptıkları için sanki o, yani spor olmazsa olmazı biliyorlar artık.
Evet, evet. Ama siz rol modelsiniz burada.
Başka türlü olmuyor. Yani e, e, oturduğun yattığın yerden hadi oğlum kalk spor yap olmuyor yani.
Sen ne yapıyorsun derler adama yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki yakın zamanda bir sahne var mı?
O çok...
Oyunculuk Yalı Çapkın'dan başka bir şey de görecek miyiz? Hızlıca onları da sorayım.
Şimdi tabii Aralık ayı bizim için e, özellikle kurumsal konserlerin çok olduğu ay oluyor.
En yoğun ay.
E, çünkü şey e, alternatif şey yılbaşları hep kurumların yılbaşı kutlamaları ya da işte benzeri kutlamalar oluyor.
Tabii.
Aralık ayı o bakımdan e, yoğun, çok yoğun. E, ama benim her ay zaten e, Okan'ın yerinde, e, Boğaz'da, Kalamış'ta, İstanbul'un üç dört yerinde fix olarak çıkıp e, sahneye çıktığım yerler var.
Sosyal medya hesaplarından da duyuruyorsun zaten.
Hepsinden duyabilirler, evet. Ee, yazın da tabii açık hava konserleri oluyor, şeyler oluyor.
Ay ne güzel.
Biraz daha sayfiye yerlerindeki açık havalar çok güzel geçiyor onlar da tabii.
Süper. İyi ki varsın.
Ay çok teşekkür ederim. Sen de öyle.
Gençleşerek yıllanmaya devam et. Bayılıyoruz seni izlemeye gerçekten.
Sağ ol, sağ ol. Siz de iyi ki varsınız. Böyle sohbet etmeyi özlüyoruz televizyonda bazen.
Evet.
Onun için lütfen devam ettir programını, olur mu?
Evet ederim.
Sıkılma.
Hiç sıkılmıyorum. Ay, koşarak geldiğim bir işim var.
Şahane.
Ben diyorum ben on yıl sunarım beni. İsterlerse <laughs> burada dururum bu koltukta. Ben bir fotoğraf.
Sadece hayat veren değil, hayat verip hak eden baba adını taşıyabilir demiş Dostoyevski. Ee, çok güzel söylemiş.
Ben girişte düzgün okuyamamıştım. Çok iyi oldu onu o güzel sesinle tekrar söylemem. Ben bir an böyle dev bir fotoğraf çekiciyimdir.
Sen defteri tamamlarken ben sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hayatın içindeki duruşun ve kendini hep böyle pozitife pozitife götüren halinle seni sevenlere hem baba olarak hem böyle delikanlı görünümlü bir <laughs> ergen adam olarak diyeyim yani. Güzel bir ergenlik geçiriyorsun bence.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Daim olsun.
Çok teşekkürler.
<laughs> İyi ki geldin, ayağına sağlık.
İyi ki varsın, sağ ol.
Ya böyle ışık saçınca konuk ışık çarpıyor yüzünüze. Ben biliyorum şu anda ekranlardan da böyle ışık ışık geldi Emre Altuğ sizlere. E, son parçalarını dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi sevgiyle tavsiye ederim. üç T'den uzak aile sofrasında müziği açıp oturduğunuzda evlatlarla güzel bir Emre Altuğ listesini dinlemenizi çok tavsiye ederim. Gerçekten son iki parçası muhteşem. Sonra da sofrayı kaldırdıktan sonra bir de klibi seyredersiniz. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Üreten, gelişen, geliştiğiyle yön veren ya da örnek olan sanatçılara bayılıyorum. O yüzden bugün bence program çok güzeldi, size de iyi geldi biliyorum. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Hoşçakalın.
Yılların, yaşanmışlıkların iyi geldiği aşikar arkadaşım. İyi ki geldin programıma. Konuştukça geçen yılları, yaşadıklarını, ürettiklerini hatırlamak ve şükür diyebilmek hepimize iyi geldi. Sayfasının satırlarını şöyle tamamladı. Şahane programında olmak tarifsiz. Hep gülsen. Sevgiyle. Emre Altuğ.